Evet, asansörden çıktık. Laps diye süper bir yere geldik. Vay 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 vay. Merviş ışık güzel galiba. Benim telefonum da güzel çekiyor. Merviş'inki daha güzel çeker. Antwerp'e ulaşmış bulunmaktayız. Meir Caddesi'ne gideceğiz. Daha sonra meydan vardı. Meryem Ana Katedrali vardı. Ama şey yanımıza almadık listeyi. Neyse, kafadan gitmeye çalışacağız. İleride şöyle bir yer var. Oraya da gideceğiz tabi. Herhalde gideriz diye düşünüyorum. Ha, tren istasyonu buradaymış hayatım. Şurada. Buldum. Burada bir sokak müziği de var. Ben de Merviş çekeyim böyle. Karşılıklı. Parmağım çıkıyor mu acaba?
Evet.
Hadi önce tren istasyonu o tarafa gidelim. Arkamı dönünce gördüm. Işık kaçacak hadi. Hava kararmadan. <laughs> Park yerine girmekte biraz zorlandık. Şunu söylemek isterim ki Merviş'le de gözlemlediğimiz şeyin içerisinde kimse yoktu. Belçika'da şimdiye kadar kimseyi göremedik. Nereye gittiyse gittik, köylerde kimse yok. Meğer herkes buraya gelmiş. Burada kalabalık arttı. Antwerp'e gelmiş. Brüksel daha da fenadır tabii. Herhalde.
Takayım, takabilir miyim?
Giovanni nerede Giovanni?
MediaMarkt mı?
Five Guys.
Five Guys.
O kadar çok yağmur yağdı ki direkt gitti, inşallah artık güzel hava bekliyoruz. Dur oraya gidince çekeyim biraz. Buralarda da bir sürü pizzacı falan gördük. Tren istasyonuna yaklaştıkça şey arttı. Ya baba. Ya baba. Döner de gözüktü. <laughs> Evet. Buradaki değişik restoranlar ileride, pizzacılar falan da vardı. Yan tarafında şey de gözüküyordu. Bu London Eye hesabı. Evet, orada. The We Antwerpen. Bisiklet üstünden geçiyor sandım. Güzel bir şeye benziyor. Hiç, hiç binen var mı acaba? Göremiyorum. Ne kadar acık bu. Şuradan yine şey de çekelim. Tren istasyonunu. Bizim şimdi vaktimiz yok ama altı euro çocuklar içinmiş. dokuz euro yetişkinler içinmiş buna. altıya kadar her yer açık, yiyecekler hariç diyorlar. O yüzden şu Meir Caddesi'ne bir gitmek istiyoruz. O tarafa doğru bir bakacağız. Burada da bir tane kebapçı varmış. Mixor kebap.
Ha şu şey Çin sokağı mıydı, ona bakalım.
Ha, o da değişikti. Dur kapamayayım o zaman da oraya kadar gidelim.
Çok üşüdüm ya. Elim çok üşüdü. Ceplerim dolu. Peçete falan var.
Bu da M F C. K F C gibi Ayşegül.
Neymiş? M F C.
Tavukçusuymuş o da şey.
İkisi de çok benziyor.
Hakikaten K-, K F C çakması galiba ama.
Közde tavuk var burada şey. Ne onu çevirme.
Piliç çevirme mi vardı?
Naruto.
Bu neymiş? Quick. Hotel Indigo.
Proxy.
Aa, Primark vardı bir yerlerde.
İşte Meir Caddesi'nde o Primark. Proxy varmış.
Proxy. Hotel Indigo. Ay
Kebapçı için mahallesini açacağız.
Tabii. Çince bir şeyler yazıyor baba orada. Çince ya da Japon, Japonca.
Çin mahallesine gireceğiz mi her şey yeterli bence.
Ayşegül tam benim önümde dursun.
Işığın son on beş dakikası. Bundan sonrasını karanlık çekeriz muhtemelen.
Gece çekimi yaparız.
Aynen geceye geçeriz. Söyle bakalım Ayşegül, bu kimin heykeli?
Ha? Hangisi?
Şu karşıdaki kimin heykeli?
İskender değil herhalde artık.
Neyzen Tevfik.
Ne?
Tamam, kal Ayşegül orada. İlerle. İlerle ilerle, o çubuğun orada kal. Kal orada.
Yazmıyordu orasında burasında. Kimsin sen arkadaş? Yazıyormuş. Ha, Anton van Dyck'miş. bin beş yüz dokuz bin altı yüz kırk bir diyor. Hadi bakalım Anton. Yerini almışsın orada. Şurada tepede biri var. Bir tane orada o kesin almış eline şimşekleri, yıldırımları.
Mitolojik tanrılardan birini koymuşlardır oraya, Allah bilir. Meir Caddesi'ne az kaldı. Zamanımız azaldı ancak Primark'a giriş yaptık. Ver bakalım bir şeyler bulacak mı?
Saat kaç?